Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda muhallebi tatlısının nasıl yapıldığını göstereceğim. Malzemelerim 1 litre süt, 1 su bardağı un, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao, üzeri için çekilmiş ceviz içi. Kabımın içerisine 1 litre sütü boşaltıyorum. Unumu azar azar dökerek çırpıcıyla karıştırıyorum. Şekerimi ilave ediyorum. Kakao. Kısık ateşte kaynayana kadar karıştırıyorum. Dibini tutmaması için kaynayana kadar devamlı karıştıralım. Kaynama işi bitti. En sonda bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırarak bitiriyoruz. Kaselerimize dolduruyorum. Üzerlerini ceviz içiyle süslüyorum. Ceviz çok yakışıyor üzerine.
Bu ölçüde tam kıvamında oluyor. Aynı ölçülerde. Sizler de deneyebilirsiniz. Dolaba kaldırıp bir saat dinlendirdikten sonra yemeğe hazır. Muhallebi tatlının kıvamını göstermek istiyorum. Harika olmuş. Sizler de denemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.